Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok yastığımın içinde. Evet, ay yastık dedim. Neydi, kılıfımın içinde. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Video çekeceğim. Short videoları birazcık azalttım çünkü izlenmiyor artık. Ama izleyin ki öğrenin. Ali Gün nasıl çeker. Ama çıkartmaya bastım ya. Evet, oyunun sesini ben kıstım da bence çok açmayayım. Çünkü full şu anda sesi. Açarsam öldürürüm. Siz öğrenirsiniz. Oyunu bir de İspanyolca yaptım. Ay, İspanyolca dedim ya. Neydi o? Portekizce yaptım. Şimdi şöyle bir bakılırsa Eylül'ü geçti. Ah. Uy. Birinci turumuzu aldık. Şöyle.
Evet, şimdi orada bir Byron var. Çok sıkıntı abi. Byron'u hiç sevmiyorum. Zehir yutuyor ya, ben zehirli karakterleri genelde sevmiyorum. Çok uzun. Devam edelim. Kundakçı Spike'dan. Üsküdar'a giderken oldu da bir yağmur. Üsküdar'a giderken oldu da bir yağmur. Üsküdar'a giderken oldu da bir yağmur.
Üsküdar'a giderken oldu da bir yağmur. Üsküdar'a giderken oldu. Eşkidar, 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 eşkidar. Sıkkım, sıkkım. O Spike'ın kupası yükseldi. Eşkidar, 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 eşkidar. Eşkidar, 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 da. Arkadaşlar bu bizim son maçımız. İyi. Gelme. Gelme. Bak gelme. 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 Gelmeyin.
Eşkiler. Eşkiler. Tamam, kaç kupa kazandığımı görebiliyorum. Şimdi videoyu kapatacağım tabii. Tamam. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bugün bu kadarlıktı. İyi kupa kastık bence. Öyle düşünüyorum. Şimdi ondan sonra bir daha biraz daha kasacağım. Ve ekran kaydedici bulamıyorsanız Ekorden'den girebilirsiniz.